Boykotta evet bir hadise var. Ben bunu itiraz ediyorum. Protesto ediyorum. Buna muhalifim ben. Ve dolayısıyla ihtiyacım olduğu halde, istediğim halde, nefsim istediği halde almıyorum. Bu değil. Biz müstaniyiz. Kim? Müslüman olarak. Peki insan nasıl müstani kalabilir? İstina hali. Yani ben ondan beriyim. Benim ihtiyaç listemde, dünyamda, spektrumumda her neyse o yok. Alakadar olmuyorum onunla. Bu bize istinanın kaynağına doğru götürür. El-Gani'ye götürür. Peki nedir o? Kendisinin hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, muhtaç olmayan tek bir varlık var. Cenab-ı Rabbül Alemin.
Albaraka Türk'le ufka uzanmaya hazırlanın. Sadettin Ökten'le Medeniyet Ufku başlıyor.
Efendim merhabalar. Medeniyet Ufku'nda yeni bir bölümle birlikteyiz, karşınızdayız. Bu bölümde eylem ve varoluş ilişkisini konuşacağız. Var olmak, insan nasıl var oluyor, hayvan nasıl var oluyor, nebat nasıl var oluyor? Bunları böyle bir hülasa edeceğiz. Ama programa girmeden önce çok gündemimizde olan bir kavram üzerinden bir mevzu konuşuyor idik. Kıymetli hocamın da desturuyla onu sorarak, şimdi bizi ilgilendiren bir şey, ondan sonra buraya gelelim. Gazze'deki yaşananlara kızdığımız için bazı ürünleri boykot ediyoruz.
Evet.
Siz dediniz ki bu çok Müslümanca bir şey değil, boykot.
Ben etmiyorum.
Başka bir şey.
Başka bir şey.
Ne o efendim?
Müstani kalıyorum. Boykot İngilizce bir kelime. B-O-Y-C-O-T-T. Ben boykot etmiyorum. Boykotta şu var. Ben onu istiyorum ama şu şu sebepten almıyorum. Hayır, ben onu istemiyorum. Ben ondan müstaniyim. Tabii şimdi biz Osmanlıcayı kaybettiğimiz için gına kelimesini, Gani'yi, Abdülgani'yi bunları hepsini kaybettik. O bir dil çerçevesini unuttuk. Hep birbiriyle alakalı. İstina da böyle, müstani de böyle. Ben ondan müstani kalıyorum. Benim ona ihtiyacım yok. Ben onu istemiyorum zaten. Uzak duruyorum. Bu meselede gene program bir miktar çağrışımlara da izin veriyor. İzlemek, seyretmek ve temaşa etmek alakalı diye söylüyorum. Gene döneceğim boykot meselesine. İzlemek çok pasif bir hal. Av köpeği avcıyı izler.
O aktördür, siz onun peşinden gidersiniz av bulmak için. Ben insanım. Ben niye dizi izleyeyim? Niye güneşin batışını izleyeyim? Ben seyrederim. Ben seyri cemalle mükellefim. Bakın bir anda cemal nasıl değişti değil mi? Renk kim için değişiyor? İslam medeniyetine mensup olanlar için değişiyor. Nedir seyri cemal? Ben seyri sülûkün tadına varmışım. Seyir. O
İzlemekle cemal yan yana gelmiyor halbuki.
mümkün değil. Estağfurullah. Orada pasif, hayır ben aktifim. Ben seyrederim. Bana ait bir hadise o. Peki temaşa, bu seyre bir de bedii has katarsam aleyhülâlâ olur. Bizim böylece iki tane kelimemiz var. Seyir ve temaşa. İzlemek bize yakışmaz ama küresel kapitalizm bizi hep izletir. Çünkü o ancak izleyenlerle beraber ayakta durabilir. Seyredenlerle ayakta duramaz. Geldik boykot meselesine. Boykotta evet bir hadise var. Ben bunu itiraz ediyorum. Protesto ediyorum. Buna muhalifim ben. Ve dolayısıyla ihtiyacım olduğu halde, istediğim halde, nefsim istediği halde almıyorum. Bu değil. Biz müstaniyiz. Kim? Müslüman olarak. Peki insan nasıl müstani kalabilir? İstina hali. Yani ben ondan beriyim. Benim ihtiyaç listemde, dünyamda, spektrumumda her neyse o yok. Alakadar olmuyorum onunla. Bu bize istinanın kaynağına doğru götürür. El-Gani'ye götürür. Peki nedir o? Kendisinin hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, muhtaç olmayan tek bir varlık var. Cenab-ı Rabbül Alemin. Bütün kullarının, bütün yarattıklarının ihtiyaç sahibi olduğunu bilmemiz lazım. Benim eğer bir istina noktasında bir hususiyetim varsa, ondan akseden bir tecelliyatla ben istina sahibi olabilirim. Ve hayatımı sadeleştirmeye başlarım. Ondan gelen bir tecelliyat yoksa ben istina sahibi olamam. Niye? Nefsim, içgüdülerim, şeytan beni istila eder. Hayatın bir realitesi bu. Peki ondan gelen bir tecelli ile ben nasıl müstahni kalırım? İnsan hep ister, arzu eder. Öyle bir varlık. Öyle bir haz verir ki bana, benim o müstahni kaldığım malın hazzı, o hazın yanında solda sıfır kalır, hiç mesabesinde kalır. Muhabbet baldan tatlı olur, doyamazsın demedim mi <laughs> diyor ya. Muhabbet ne? Sevgi değil. Karşı cinse duyulan meyil değil, o başka bir şey. O kalbe nüzul ediyor, kaynağı da o.
Kullarına talim buyurmuş. Onlar da bize talim buyuruyorlar. Dolayısıyla muhabbetten hissaya bulursanız eğer müstahni kalmanın kapısını aralamış olursunuz. Ara ara o kapıdan zorlar nefis. O da var. Mümkün mertebe bazen kapılır, yaparsın ama bilirsin ki nefis beni zorluyor. Ya Rabbi dersin, beni muhabbetinle meşbu kıl ki ben bu işlerle fazla meşgul olmayayım. Boykotla istinanın farkı bu. İslam medeniyetinin mensupları müstahni kalırlar. O nefsin, konforun, hayatın gerçekleri gibi gösterilen. Çünkü Rezzak ismiyle bütün kullarını besler. Daha eski sohbetlerde de söylemiştim muhakkak. Mesela bilgi değil mi? Bu şarkta da garpta da Alim isminin tecellileridir. Einstein'ın bilgisi de böyledir. Şimdi ben en çok bilen kim bilmiyorum. Ben orada kaldım, Einstein'da kaldım. Gazali'nin bilgisi de böyledir. Hem ledünni bilgi hem zahir bilgisi ondan gelir. Onun vekilleri vardır, peygamberleri vardır, aziz kulları vardır. Onlar üzerinde veya kalbinize doğrudan ilham eder. Gına da böyledir. Hani gıda getirdik diyorlar yani bıktık değil, zenginiz manasına. Eskiden tekkelerde efendim filan emreder misiniz? Buyur, efendim ganisiyiz efendim. Yani bizde bol bol var, ihtiyaç yok ona diyorlar yani.
Hayu huydan fari ol, alemde sultanlık budur.
Budur. İşte o kadar.
Geçen Ziya Paşa'da denk geldi, pek hoşuma gitti. Malumunuz aleme sultan imiş, muhtacı sultan olmayan diyor.
Evet. Evet.
Nasıl olacak bilmiyorum.
Ama böyle. Yani ihtiyaç arttıkça sizi bağlıyor. Aa, o da olsun, aa, bu da olsun. Sonra bakıyorsunuz ki ev kitap dolmuş. <laughs> Benim halim kağıt dolmuş. Ya yeter artık diyorsun. Eskiden olsa bir gün okurum derdim. Şimdi artık diyemiyorum. Günler bitti. Bir gün kalmadı yani.
Yani müstamel bir nüsha için bir daire kira parasının verildiği zamanlarda kitap başka bir, o müstamel nüsha ifadesini de ben pek sevdim. Kullanılmış kitap değil, müstamel nüsha.
Değil. Evet.
Çok farklı.
Üzerinde amel edilmiş. Kenara çizilmiş, yazılmış. Sayfa katlanmış. Benim çok yani tecrübelerim eskilere göre fevkalade iptidai ama yine öyle geçen de bir şiir kitabı, bir divan aldım. Şöyle bakıyorum. Kağıtlar koymuşum. Herhalde bir zamanki konuşma için lazımmış. Oradan okumuşum. Kağıtlar kıvrılmış, güneşte kalmış, yamulmuş filan sararmış. Pek hoşuma gitti.
Böyle. Dolayısıyla biz inşallah boykotla istinayı bir ayıralım. Boykotu da bilelim, istinayı da bilelim. Müstahni kalmayı öğrenelim. Bu bir vesile olur. Zahirden ne kadar çok müstahni kalırsak o kadar zenginleşiriz. Ruhen, kalben, gönül itibariyle. Böyle vesileler Cenab-ı Allah halk ediyor, yaratıyor yani. Müstahni kaldıkça güzelleşiyorsunuz. Varoluşunuzun hikmetini anlıyorsunuz ve varoluşunuzun şuuruna eriyorsunuz.
O zaman varoluşa gelelim mi buradan?
Geldik varoluşa. Evet. Şimdi burada bahsettiğimiz eylem bilinçli eylem. Yani ne yaptığımızın farkına vararak yaptığımız eylem. İnsan kendi varlığının dışına çıkarak kendisini yargılayabilir, değerlendirebilir. Bu çok mühim bir hassa insanda, bir vasıf. Bu ilahi bir lütuf. Yahut da modernite insanda bu kendiliğinden vardır diyor. Çünkü bilinç kaybolduğu zaman insan kendisine dışına çıkıp kendini değerlendirmediği zaman şuuru muhtel diyoruz biz ona. Şuuru muhtel. Bilinci kaybolmuş. Öyle oluyor bazen. Ruh hastası oluyor, yaşlılıkta oluyor filan filan. Karıştırıyor insan yani. Karşı çıkıp neyi bilip neyi bilmediğini, neyi sevip neyi sevmediğini, hangi hareket yapıp hangi hareketi yapmaması gerektiğini bilebilir, kendini değerlendirir. Eylemin birinci şartı bilinçli hareket yapmak. Bilinçli, isteyerek, bilerek. İkincisi, dış alemde bir değişikliği murad etmek. Bu çok mühim bir şey. Yani ben bir şey yapacağım ama dış alemde öyle veya böyle bir değişikliği murad edeceğim ve murad ettiğim değişiklik benim inandığım değerler sistemi istikametinde gerçekleşecek. Üç tane temel niteliği var. Bilinçli yapmak, yaptığım şey dış alemde bir değişikliği ortaya koyacak ve bu değişikliğin niteliği de inandığım değerler sistemiyle örtüşecek. Böyle bir karar verdiniz. Birinci etapta hadiseye bakıyorsunuz. Ha bir de iki türlü eylem yaparız biz genel manada. Birisi tepki, birisi etki. Yani siz bana bir selam verdiniz, ben de size bir selam veririm. Bu tepki eylemidir. Tepki illa menfi manada anlaşılması mukabele eylemidir. Bir başka eylem de ben bir odaya geldim, baktım insanlar oturuyorlar, onlara bir ikazda bulundum. Kalkın bakalım şu işi yapacağız, şuraya gideceğiz. Bu da bir etki eylemidir. İki türlü eylem başka gibi.
Aksiyon ve reaksiyon karşılıyor mu bunu?
Evet, kabaca, kabaca, kabaca karşılıyor.
Bunu yapmak için önce hadiseye bakıyoruz. Bir okuyoruz hadiseyi. Değil mi? Zamana ve zemine bağlı yaşıyoruz çünkü. Arkadaki değerlere bakıyoruz. Hafızayı yokluyoruz, vicdanı yokluyoruz. Fakat bir karar veremedik. En kötüsü o. Biz dış alemde var olmadığımız gibi kendimize karşı da var değiliz. Böyle acayip bir durum. Böyle de oluyor insanlarda. Benim böyle bazı arkadaşlarım oldu. Karar veremiyor çocuk ne yapacağı hakkında. Doluya koyuyor, almıyor, boşa koyuyor, dolmuyor. Bir karar veremiyor yani. Bu çok kötü bir hal. Aciz hali. Ha şunu da söyleyeyim. Belki bunu başta söylemem gerekiyordu. Varoluşun temel şartı, siz varlığınızda mündemiç, şimdi ona içkin diyorlar. Varlığınızda mündemiç bütün nitelikleri ortaya koyduğunuz zaman gerçek manada varsınız. Benim gene derslerimde verdiğim çok basit bir örnek var. Taş. Sert, katı, mukavemetli bir madde değil mi? Ağır. Elinize böyle taş gibi bir şey gördün. Elinize aldın, ufaladınız. Aa, un gibi dağıldı. Bu var değil. Taş gibi görünüyor ama taş değil. Buradan yola çıkarak bir şey söyleyebilirsiniz. Bir örnek de futboldan vereceğim. Bu da çok anlaşılır bir şey. Eskiden bilmem hala yapayım. Yıldız koyuyorlardı işte. Filanca futbolcu çıktı sahada 3 yıldız. Öteki yıldız boş. Fiziken sahada ama kendinden beklenen performansı gösteremiyor.
Var ama yok gibi.
Var ama yok gibi. Peki şimdi insan. Ben bir insan olarak bende neler var? Daha evvel konuştuk. İçgüdü var, eyvallah. Peki akıl var, duygu var, hafıza var, vicdan var. Eylemimde ve değerler var. Kurgu var. Bunların hepsinin görünmesi lazım. İkinci kademeye geldik. Karar verdiniz. İrade gücünüzle. Mesela birincisinde irade zafiyeti var. İlk biraz evvel söz ettiğimde karar veremiyor. Korkuyor, endişe ediyor, kaygı ediyor, cesaret yok vesaire. İrade var, eylemi ortaya koydun, yaptın. Kendinize karşı varsınız. Peki öteki? Siz ötekiyle beraber varsınız. Öteki size eylem olmaz. Öteki bu eyleminizi hiç görmedi. Umursamadı, kabul etmedi. Bu bir eksik varoluştur. Kendinize karşı ben varım ama adam hiç umurunda değil.
Bunu ben talebeye yaparım bazen. Gördüm de görmezden gelirim. O onu anlayan anlar. Anlamayan anlamaz zaten yani. Sonra gördüm ki hayatta böyle çok yapılıyor. Mesela müdür memura karşı yapıyor, işte üst asta yapıyor falan falan yani. Tam tersi de oluyor bazen. Çocuk delikanlı olmuş, baba geliyor hiç aldırmıyor yani. Geldiğini görüyor ama umurunda değil yani. Varoluş eksik. Bu da. Peki sonra öteki gördü ve dedi ki ha bu yaptı bu eylemi. Bu işte bir tam varoluştur. Siz kendi değerlerinize göre bilinçli, dış alemde bir şeyi değiştirmek üzere ve değerlerinizin istikametinde o muvacehede bir eylem yaptınız. Kendinize karşı varsınız. Ben bugün şu kostümü giydim. Şuraya çıktım, herkes de gördü. Ha hoca güzel giyinmiş dedi. Bu bir tam varoluştur. Ama mükemmel varoluş değildir. Peki mükemmel varoluş ne? Siz varlığınızın bütün değerlerini, bütün imkanlarını kullanarak son gücünüzle ortaya çıktığınız zaman tam varoluştan bir kademe daha üstte. Şöyle bir örnek vereyim. Ben işte Teknik Üniversiteye giderken komşulardan orta mektep talebesi var. Saadettin abi şu meseleyi geometride çözemedik. Çözer misin? Alıyorum. 5 dakikada çözüyorum. Tam olarak var oldum mu? Benim açımdan var oldum. O çocuk açısından abi çözdü meseleyi diyor. Var oldu. Ama benim yüksek matematik bilgim orada görünmedi. Orta mektep bilgisi. Ben mükemmel var olmadım. Bunu biz ilim sahasında tezlerde ararız. Bu adam ne yapabiliyor? Onun zihni kabiliyeti ne? Duyguları ne? Çalışma performansı ne? Ben öyle baktım doktora talebelerime. Hem resmi mekteplerde hem hususi vakıf üniversitelerinde. Bu insan ne yapabiliyor? Ben bundan tam varoluştan öte mükemmel varoluş çıkarabilir miyim? Bu da işte bütün performansınızla, varlığınızdaki bütün yeteneklerle kendinizi ortaya koymanız, helak etmeniz. Ve öbür tarafından da kabul ve takdir görmeniz. Eyvallah, bu iş bu kadar yapılır. İşte Sinan mükemmel var olan bir insan hayatta. Yavuz Sultan Selim mükemmel, İmam-ı Azam mükemmel var olan bir insan. Bu iş bu kadar yapılır. Etkileri uzun asırlar alıyor gibi. Hadise böyle. Böyle anlatırken Cenab-ı Allah'ın varoluş meselesi geldi. Çocuğun birinin aklına şeytan getirmez mi? Getirmez. Allah nasıl var oluyor? Aa dedim. Peki peygamber nasıl var oluyor? Hiç düşündünüz mü? Yok dediler, düşünmedik. Ben size söyleyeyim dedim. O da böyle var oluyor.
Peki şu kadar işte bir rivayete göre 124 bin, bir rivayete göre 224 bin peygamber gelmiş. Resul Nebi fark etmiyor. Ümmeti olmayan olur mu diye sordu çocuk mantıken. Olmaz dedim. Ama ümmetinin aynı asırda yaşaması gerekmiyor. Niye? Çünkü biz Amentü'de bütün peygamberlere inanıyoruz. Hepsini kabul ediyoruz. Ve hepsini tahsin ediyoruz. Mükemmel varoluşla var onlar. Yine merhum pederden işitmiştim bir hatıra olarak kalsın. Kur'an-ı Kerim, iman esasları. Efendim bu asırda da böyle olur mu? Dediğin anda iman gitmiştir diyor. Niye tahsin etmiyorsun? Tahsin etmiyorsun. Yani ötekinden de beklenen hem kabul etmek yetmez. Mükemmeldir demek. Bunun üstünde olmaz demek. Tahsin etmek. En güzel bulmak. İşte bu da mükemmel varoluş. Şimdi böyle geldiğiniz zaman bakıyorsunuz tarihte bir takım insanlar bütün etkiliyorlar. Bütün sadece çağdaşlarını değil, akan asır içinde onu tanıyan, onun daire hidayetinde bulunan insanlar, işte ona mükemmel var olan insanlar. Böylece hiç var olmamak, eksik var olmak, tam var olmak, mükemmel var olmak. Bir medeniyet bu insanlarla var oluyor. Tabii ki eksik var olanlarla hiç bahis mevzu etmiyoruz onları. Var olmayanlar onları ama mühim olan tam ve mükemmel var olanlarla bir medeniyet vardır. Ve bu medeniyet onların yaptığı eylemlerde şunu görür, bir defa bu eylemler çelişkisiz eylemlerdir. Bu eylemler aynı zamanda diğer insanlar üzerinde bundan daha iyisi olmaz. Varlıklarının bütün kabiliyetini, bütün potansiyelini ortaya koyarak yapılan eylemlerdir. Öteki kabul eder ve tahsin eder. Tamamdır der. Gibi.
Şöyle bir şey doğru olur mu efendim? Norm, ilke ve değerler sistemini bilip bunlarla çelişmeyecek şekilde tam var olabilen bir insan, medeniyet onlarla yürüyor.
Yürüyor.
Fakat yarım var olan insan sadece normlara bakıp taklit ile çelişkiye düşmezse.
O kitle öyle. Ona hiçbir itirazımız yok. Zaten tabii çelişki. Zaten normalde çelişki yok. O zaman kitlede biz bir medeniyeti görüyoruz. Ama bir de parlayan yıldızlar var değil mi? İşte o yıldızlarla yürüyor hadise. Ashabım ümmetin parlayan yıldızları gibidir. Niye? Biz çünkü onlar üzerinden o mükemmel varoluşu görüyoruz. Diyor ki ben cihada giderken malımın yarısını verdim.
Dedim ki ben hakikaten iyi bir infakta bulundum. Bir de baktım Hazreti Sıddık hepsini vermiş. <laughs> Nasıl olacak bu iş? Bilmem. Buradan çıkar işte mükemmel varoluş yani.
Eyvallah.
Diyor ki, anlatıyor. İşte ben Kudüs'e gittim, şöyle oldu, böyle gitti. Sormuyor. Hakikaten öyle mi? Dedi mi? Dedi diyorlar. Tamamdır, gitme o kadar diyor yani. İşte bu mükemmel varoluş. Tahsin ediyor. Bitti diyor. Hiçbir şüphe ema, %1 hayır. %0,0 hayır yok. Bitti, bitti bu kadar diyor. Bu işte yakin mesabesi bu. Yakin. Bitti o kadar diyor. Bir medeniyet bu yıldızlarla var oluyor. Kitle tabii lazım. Bize öğretmişlerdir ki nadide bir gül, gül irana, gül bahçesinde yetişir. Yüzlerce gül olacak, bir tanesi gül irana. Niye? Çünkü biz farkı fark eden mahluklarız. Bizim bilgimiz mutlak değildir. Mükemmel varoluş herkeste olursa biz onu fark etmeyiz. Cenab-ı Allah bu kainatı öyle yaratmış. Hem zıtlar dünyası hem de fark edip izafi bilgi. Mutlak bilgi ona aittir.
Eyvallah. Peki bitirirken şunu sorayım. Nebatatın ve hayvanatın varoluşunu bahsetmeden geçelim mi?
Ha,
Yoksa oraya dönelim mi?
yok, o çok gayet basit bir taş örneği verdim.
Anlaşılsın diye.
Top, futbolcu örneği verdim. Bir hayvanatın da varoluşu, onlardan beklenen nedir? İçgüdüleriyle yaşayıp ölmek. Devam ettirmek. Onlar da içgüdüleriyle yaşıyorlarsa ve süt veriyorsa, arabayı çekiyorsa, at savaşta koşuyorsa vardır. Beklenen o çünkü yani.
Onlar da böyle tam, mükemmel, ya öyle bir şey yok.
O yok. O eğitiyorsun o kadar. Çünkü onda da bilinç yok. Bu bilinç meselesi, şuur, bir şeyi değiştireceğim. Siz onu kullanıyorsunuz. Şuur, bir de tabii bir murad ediyorsunuz ve değerlere göre davranıyor. Onların istikameti belli. İki tane tahta perde veya tel örgü arasında gidiyorlar. Onun için onlarda birikim olmaz. Hep aynı şeyi tekrarlarlar. İnsanlar bozunca göçmen kuşlar yuvası yolunu değiştirir. Ama yine göçer. Çok bozarsan ölürler zaten yani.
Eyvallah. Peki aynı değerler sistemine eyvallah etmiş bir dervişle bir bilginin tam varoluşu arasında da fark var mıdır? Kendi sahasıyla mı var olacak?
Olmaz, olmaz olur mu? Muhabbet farkı vardır.
Allah.
Bir lojik bakar hadise, öteki muhabbetle bakar. Biri hesap yapar, yapması lazım. Bilgin hesap yapacak, yapması lazım.
Şimdi kritik bir soru sorayım.
Derviş hesap yapmaz.
Sizde ikisi birden var.
Yok.
Onlar nasıl var?
<laughs> Yok, yok, yok.
Var.
Orayı bırak. <laughs> Orayı Mahir Hoca orayı karıştırma derdi.
Bir şartla bırakırım.
Allah rahmet eylesin. Rahmetullahi karıştırma orayı derdi.
Bir şartla bırakırım. <laughs> Eyvallah efendim. Teşekkür ederiz.
Öyle işte.
Albaraka Türk'ün katkılarıyla hazırlanan Sadettin Ökten'le Medeniyet Ufku sona erdi. 40 yıldır sizinle, hep gönlünüzde.